Hocam Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül, Devlet İstihbarat Hizmetleri ve Milli İstihbarat Teşkilatı Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair yasayı onayladı. İnşallah. MİT yasası.
Yani habir olan Allah'tır.
İnşallah.
Milli istihbaratı kuran Allah'tır.
Evet inşallah.
MİT'in bütün fertlerini yaratan Allah'tır. MİT müsteşarını yaratan Allah'tır. Onu konuşturan Allah'tır. MİT ajanlarına her türlü görevi veren Allah'tır. Onların elini kolaylaştıran yine Allah'tır. Allah'ın alnından tutup denetlemediği hiçbir varlık yoktur. Kur'an ayeti.
İnşallah. İnşallah.
Şeytandan Allah'a sığınırım.
Maşallah.
Allah'ın diyor Cenab-ı Allah, alnından tutup denetlemediği hiçbir canlı yoktur.
İnşallah. Maşallah.
Cumhurbaşkanı da daha annesinden doğmadan ne yapacağı ne edeceği belliydi başbakanın da.